Senle ben biraz eskiciyiz yani. Biz Hümeyralar, değil mi yani, değil mi? Hani daha böyle bir...
Yok, takip ediyorum yenileri.
Eskici dediğim yani hala devam ediyorlar da biz daha böyle bir geçmişe yönelik. Hiç dinler misin? Yani mesela haberin var mıdır? Yeni kimler çıkıyor, ne oluyor, ne bitiyor?
Var. Evet.
Hepsini bilir.
Ha?
Var.
Vallahi.
Hepsini bilir.
Ne için takip ediyorsun bu kadar? Filme adam toplamak ya da müzik falan filan ha?
<laughs> Olabilir, doğrudur. Ya işte şey, açıkçası ben hani müziği sinemadan daha çok seviyorum.
Biz işe yarar mıyız sonra?
Müziği sinemadan daha çok seviyorsun.
Kimse duymasın. Evet.
Vay, bu enteresanmış.
Şok şok şok.
Evet, yarına
Çünkü yani
Şok şok şok.
manşet yani bayağı.
onu yapamadığım için sinema
Nasıl yapamıyorsun? Aslında bugün çalıştı bir şarkı. Filmin içinde bir şarkı vardı. Selda Bağcan'ın çok güzel bir şarkısı. Selda ablaya da buradan büyük bir alkış gönderelim. Gelmiş geçmiş en büyük sanatçılardan.
Bizim evimizde 45'lik plağı vardı. O şarkının
Selda Bağcan'ın.
74'te söylemiş.
Ah o Günler şarkısının.
Ah o günler, o günler, şimdi yabancı gibiler.
Şimdi yabancı gibiler, bir günlük mutluluğa bir ömür alıp gittiler.
Bir günlük mutluluğa bir ömür alıp gittiler.
Ne günlerdi ah o günler.
Ne günlerdi ya. O çıkışı ben yapsaydım tam orası. Bence bu heyecanını yenip vallahi bir ara söyle, acayip güzel sesin var. Gerçekten bir ara söyle.
Yani <laughs> çocuklar var ki ayıp ediyor.
Vallahi.
Ama işte sen kendin söylüyorsun. Daha çocuklar yani onun için sıkıntı.
Allah her taraftan kuşat. Dur bir kendime git, tamam.
<laughs>
Dur hemen bu şarkıyı hemen başta söylemeseydin
Hadi bakalım.
Tamam biraz dinleneceğiz öyle şey.
keşke.
Filme gireceğim ama kırılma parçan bu mudur Simge?
Evet, budur.
Bu.
Aynen.
Bununla mı patladı her şey bir anda?
Benim de patlama şarkım Mişmiş oldu. Herkesin bir patlama filmi, patlama şarkısı vardır.
Evet.
Benim gerçekten kırılma noktam bu şarkı oldu.
Bekliyor muydun bu parçayla böyle bir şey olmasını? Çünkü her parçada insan bekler yani bu parçada herhalde diye.
Bekliyordum. Yok, diğerlerinde o kadar bekleyemedim yani o kadar hissedemedim daha doğrusu ama bunu bulduğum an itibariyle dedim ki bu şarkıyla ben her şeyi yapabilirim Türkiye'de.
Hı. Yapabilen.
Yani işte herkesi oynatırım, en önemli kısmı oydu.
Bir gün içinde mi böyle radyolar çaldı mı aldı ondan sonra mı bir gün sonra kalktığında mı gördün yani her şey değişmiş?
Hep beraber oynadık. Aslında bir ayı buldu yani tam anlamıyla şarkının anlaşılması vesaire çünkü farklı bir trafiği var. Çok alıştığımız o bizim dinlediğimiz pop parçaları gibi değil.
Evet. Onu söyleyeceğim ya, zor bir parça aslında, mesela söylemeye kalksam miş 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 de mış mış mışın dışındaki öteki kısımlar biraz zor yani parçanın.
La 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 çok kolay. La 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 la. Diğer sözleri sürekli tekrar ediyor ama trafik hiç çok bambaşka not.
Bir girin bakayım parçaya, baştan çalmayın hiç.
La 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 la.
Yok sözleriniz oraları babam da söylüyor oraları.
La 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 la.
La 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 la. O da millet bilsin diye hemen la.
Nedir bu haller? Ne kaçak, ne göçek. Slalom hey, hep hep zikzak. Dost kalalım iyi hoşta,
Tamam.
Layıkmışım.
Tamam.
Bakın.
Tamam.
<laughs> Miş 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 de muş muş muş.
Tamam.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Arkadaşlar ben aptal mıyız da anlamıyor muyuz?
Pes diyor.
Anladık, bildiğinizi anladık bir yere kadar. Vallahi harika ya.
Ama çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum.
Vallahi maşallah çok güzel ya.
Evet onlar...
Tebrikler. Miş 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 muş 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 kısmını Sezen Aksu mu ekledi sonradan yoksa?
Evet, evet Sibel Algan yazdı sözlerini.
Evet.
Şarkı Rifkan şarkısı bir cover. Ama o kısmı boş kalmıştı ve orayı Sezen Hanım yazın oraya bir miş miş
Ya bir kraliçe dokunuşu var yani.
Bir şey var ya.
miş de muş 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 dedi.
Var var.
Nasıl biliyor işi? Yani nereye ne lazım geldiğini.
Kraliçe dokundu mu bilir, bilir, bilir.
Çok büyük şans. Vallahi harika.
Evet, yani başımızdan eksik etmesin her türlü arkamızda
Şans.
Amin. Buraycığım görüyorsun değil mi?
destekçimiz.
Görüyorum. Hanımefendi sahneye çıktı, dansçılar öttürdü, mış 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 mış.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda ilk defa dansçıyla sahneye çıkıyorum.
Sen burada böyle gezin dur abim böyle millet.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Ne?
Harikaydın.
Hayatımda ilk defa sahneye dansçıyla çıktım ve dün bu koreografi çıktı. Yani buna böyle çalışamadım vaktim olmadığı için. İnşallah beğenmişsinizdir.
Hayır estağfurullah.
İlk seferde.
Çok güzel.
Çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.